Dartfest nasıl başladı? Ee, bir- Birçok yerde, birçok ilde aslında bu dartı seven ve bunu bu işte gönülü veren birçok insan vardı çevremizde. İstanbul'da, Eskişehir'de, Bursa'da, Ankara'da, Bodrum'da. Biz e, bu işten keyif alan insan olarak kendi organize ettiğimiz, keyif aldığımız ve keyifle başı sonu belli olan bir turnuvalar formatıyla başlayalım. Bunu bir festivale çevirelim. En azından bu işten eğlenelim. Yani keyif alan insanları bir araya getirelim dedik. Bunun tohumlarını yıllar önce attık ve yaklaşık dört yıldır e, bu festivali düzenliyoruz.
Aynen.
En azından insanlar buraya gelip döndüklerinde darta doymuş bir halde, bu işten keyif almış ve sosyalleşmiş bir halde dönüyorlar. O, o yüzden festivalin e, başlaması, sonlanması e, darta çok şey kattığını düşünüyorum.
Teşekkürler. Ee, bir Bursalı olarak, dart sever olarak biz kendi dostlarımızla aramızda öyle takılmacasına yaptığımız oyunlar sonucunda bunu Dart Fest haline getirdik. Çok büyük bir aile haline geldik. Ee, dostlarımızı Bursalı olarak ve Bursa Dart ailesi olarak burada ağırlamaktan gurur ve onur duyuyoruz. Sıra Eskişehir'de böyle böyle İstanbul, Bursa, Eskişehir, Ankara, Bodrum ayaklarımız var. Ee, bizi bulmak isterseniz Dart Fest Turkey'yi takip edin ve herkese kapımız açık. Sadece gönül vermeniz yeterli. İyi eğlenceler diliyorum.
Ee, ayrıca Dartfest'in katkıyla ilgili bir ilave daha edeyim Sinan'a katılarak tamamen.
Aynen.
Ee, eğlencenin dışında dart seviyesini çok daha yukarı taşımaya çalıştığımız, özellikle dart sporundaki bir spor olarak görüyoruz. Tabii ki bir eğlence, e, mekan eğlencesi olsa da spor olarak gördüğümüz için seviyeyi de yukarıya taşımaya çalışıyoruz. Genç kardeşlerimize de örnek olmaya çalışıyoruz eski sporcular olarak.
Aynen.
Ee, en büyük katkılarından biri de bu diyebilirim. Ve dart sever sayısı da e, bizim Dartfest organizasyonuyla beraber daha da dart oyuncusu artarak devam ediyor. Ee, ilave edebileceğim en önemli noktalardan bir tanesi de bu. Büyük bir organizasyon olduğumuz için, biz büyük bir aile olduğumuz için e, neredeyse Türkiye'nin her ilinde dart oynamak isteyen bir şekilde bize ulaşıyor. Bir şekilde derken sosyal medyada hesaplarımızla, e, internet adresi yani web sitemizle ya da o şehirde oranın eski oyuncularından birine ulaştığı andan itibaren direkt biz oynayabileceği, öğrenebileceği, malzeme temin edebileceği insanlara yönlendiriyoruz. Kendi şehrimizde ise zaten yardımcı oluyoruz ama başka şehirde ise e, zaten onun ilgilenecek ve muhatap olacak birini buluyoruz.
Başlangıç olarak Bursa'da e, çok küçük bir Kabe'miz olan Hayat'la başlasa da sonrasında çok fazla mekan sahibi olduk. Bunlardan e, çok sık bir şekilde oynayabileceğiniz Bursa merkezde Hayat, Empap, e, Labella, Barınak gibi mekanlarımız var. Dediği gibi arkadaşımın da e, istediğiniz zaman bize ulaşabilirsiniz. Çok sağlam bir veri tabanına sahibiz ve aynı anda koordine olup birbirimizi yönlendirebiliyoruz.
Şu an neredeyiz?
Şu an Empap'tayız. Sizi Empap'ta ağırlıyoruz. Zaten görselleri de paylaşacağız. Ee, bizi takip etmeye devam edin. Şu anda yüz yirmi beş kişilik bir katılımla e, Empap'ta ağırlıyoruz misafirlerimizi. Bu yüz yirmi beş kişi yaklaşık on board'da e, grup maçları halinde maçlarını yapacak. İki tane de ısınma board'umuz var. Yani kimse benim board'um yok, nerede ısınacağım, işte atamıyorum gibi problemler yaşamıyor. H E S kodları sorgulanarak e, aşı olmuş bütün arkadaşlarımız burada maskeli ya da maskesiz tercihleri kendilerine kalmış. E, bu şekilde organizasyonu devam ettiriyoruz. Ee, bunun dışında da bütün gece boyunca zaten e, atılan say-, ok sayıları vesaire e, Ankara ve İstanbul'dan özellikle hakemlerimizle destek alıyoruz. Dediğimiz gibi biz bir federasyon değiliz ama çok sağlam bir festival yöneticisiyiz.
Yani İstanbul büyük şehir, e, ikiye bölelim İstanbul'u. Avrupa Anadolu olarak mekanları belirtelim. Çünkü İstanbul'da e, yaka değiştirmek yani Eskişehir gibi, Bursa gibi değil. Anadolu yakasında aslında festivalde yaptığımız birlikte İncir Pub ve Gizli Bahçe Dart, e, İncir Dart da diyeyim. İki mekan olarak var. Tabii birkaç bordo olan birkaç mekan daha var. Ee, Anadolu yakasında. Avrupa yakasındaysa Beyoğlu'nda iki mekanımız var. Bunlardan bir tanesi James Joyce, bir tanesi de e, Sabahat e, diye mekan var. Ve burada Anadolu yakasında yaklaşık on bir board toplamda, Avrupa yakasında da on board var. Böylelikle İstanbul'da yaka değiştirmeden e, turnuvalarımızı, liglerimizi yapabiliyoruz.
Bu arada ben bir şey daha söylemek istiyorum. Diğer şehirlerimizde atlamayalım. Eskişehir'de de yeni bir kuruluşumuz var. Dublin diye bir mekanımız açılıyor.
Evet, yeni mekanımız.
Ankara'da House Festival'e dahil olan mekanımızdır ve Ankara biliyorsunuz buranın zaten menba, yaklaşık üç bin kişiye yakın oyuncularıyla çok daha fazla mekanları var ve bunları sayamıyoruz sırayla. Bodrum'u anıyoruz. Ee, Barakuda barımız var. Oasis'in içinde bulunuyor. İstediğiniz zaman her şehirden dediğimiz gibi mekan sahiplerine ya da oynayıcılara, oyunculara ulaşıp e, yeni mekanları da keşfetmeniz mümkün.
Buradaki biz birilerini temsil ediyoruz, üçümüz.
Aynen.
Buna emek veren, sırf bu işi sevdiği için herhangi bir maddi çıkar gözetmeden insanları bir araya getiren ve arka planda birçok insan var.
Evet. Aynen.
Onları da burada belirtmek isterim. Hiçbir e, maddi bir şey beklemeden organizasyon ve bu işi sevdikleri için yapan insanlarız. O yüzden bu dartı seviyoruz ve onlara da teşekkür ediyoruz.
Hepsine teşekkürler. Biz büyük bir aileyiz.
Teşekkür ederiz. Büyük bir aileyiz.
Görüşürüz.
Sağ olun.
Bursa Dart Fest şampiyonu Robert.